Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yeni gelecek Cabal'a yeni gelecek skill'lerle ilgili bir video çekimi çekmek istedim. Birkaç gündür çekmeyi düşünüyordum ama bu biliyorsunuz orman yangınları vesaire beni biraz etkiledi. O yüzden bu videoyu da ne zaman atarım bilmiyorum. Umarım yangınlar bir an önce durur. Biz de elimizden geldiğince kendi aramızda para vesaire toplayıp yardım gönderdik. Yani umarım daha fazla canlı ve doğamız yok olmaz. Biraz buruk yani benim için. O yüzden biraz ses tonum enerjik gelmeyebilir. Kusura bakmayın şimdiden. Bugünkü konumuz Cabal'a yeni gelecek e, skill'ler. Gördüğünüz gibi şu an mister Wormy'nin sitesinden e, alıntılıyorum. Onu da aşağı bırakırım. E, öncelikle e, bazı şeyler General, P V E ve P V P olarak tam olarak ayrılıyormuş yani. E, General statlar e, hem canavarlar için hem oyuncular için geçerli. P V E sadece monster için geçerli. E, P V P de bildiğiniz üzere sadece e, oyuncular için geçerli. Yani buna ilişkin yetenekler bir diğer şeye etki etmeyecekmiş. E, burada gladyatörle ilgili bir şey var. Bunu geçiyorum. Yani şurada gösterecekmiş. Mesela bu sanırım öfke alıyordu. Bilmiyorum tam olarak gladyatör pek oynamadığım için. E, bunu candan fazla ek olarak gösterecekmiş mesela kalkan gibi şeyleri. E, gelelim skill değişikliklerine. E, çok güzel şeyler var. E, maalesef <laughs> ben de Blader oyuncusuyum ama yine Blader bufflanmış. Hani oyunun ismi artık Cabal Online yerine Blader Online <laughs> olabilir. E, isyan edecekler. İsyan edecekleri ben haklı buluyorum. E, Warrior'ın skill'leri Cats Recovery, e, Cats Recovery'ye yeni bir özellik eklenmiş. Instant H P Heal Art iki bin dört yüz. E, yeni özellikler yeşil olarak, turuncu özellikler de e, yedikleri debuff olarak aklımıza şey oluyor. Yani buradan an-, anlayabiliyoruz. E, Moral Shoot'un bekleme yani duration'ı, üzerinizde kalma süresi üç bin altı yüz doksan saniyeye düşürülmüş. Düşürülmüş mü ya bu? Kaçtı ki bunun ya? üç bin, üç bin sekiz yüz civarıydı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Ee, gelelim benim oynadığım karakter Blader'a. Ee, Field of Fear, e, rakibin canavarın üzerinde durma süresi on beş saniyeye düşürülmüş. Ancak bekleme süresi de, e, yüz yirmi saniye olmuş.
Cooldown'u yüz yirmi saniye miydi? Hemen bakalım. Videoya hiç hazırlık yapmadım. Cooldown'u yüz seksenmiş, yüz yirmiye düşmüş. E, duration'ı da otuzmuş mesela, örnek veriyorum. E, otuzdan on beşe düşmüş. Biraz büyük bir buff olmuş yani. Şimdi otuz saniye kalması farklı, on beş saniye kalması farklı. E, bunun yanında Intuition'a yani ölümsüzlüğe e, H P Auto Heal eklenmiş. E, Gayet güzel. E, efektörle birlikte yani direkt H P fulllenebilir. Çok ilginç bir özellik. Fatality Increase e, cooldown'u yüz seksen saniyeye düşmüş. Bu gerçekten güzel olmuş. Daha fazlaydı çünkü üç yüz diye hatırlıyorum. Süre, bunu çok bekliyorduk. E, buradan Wizard'a gelen yeni özellikler var. E, buradan videoyu durdurup bakabilirsiniz. Yeşiller gelen buff'lar, e, kırmızılar debuff yani yediği nerf'ler diyebiliriz. E, hepsini tek tek okumayacağım. Çok fazla vak vakit al alacağı için. E, kusura bakmayın o yüzden de. E, burada da Force Archer. Onların da duration'ı yani üzerinde, üzerinizde kalma süresi buff'larının üç bin altı yüz doksan saniye olmuş. Yanlış hatırlamıyorsam üç bin sekiz yüz ya da daha az da olabilir. E, onu tam olarak araştırmadım. Siz eğer o class oynuyorsanız zaten anlamışsınızdır. Burada da Force Blade, Force Blader var. E, buraya şuna değinebilirim. Force Blader'ın iki debuff'ını silmişler. E, ancak e, yeni bir şeye ekle-, ekleyeceklerdi sanırım. Yeni gelen bir skill'le bunu telafi ediyorlardı. O yüzden endişelenmenize pek gerek yok. Şimdi bildiğiniz üzere oyunda auralar var. Ee, onlara da yeni güncellemeler gelmiş. Mesela fa, e, buradan ben Fire'a değil de Lightning Aura'ya bakayım. Kendi sevdiğim bir aura. E, atak aynı kalmış. Critical Damage'i kaldırmışlar. E, critical Rate kalmış. E, Penetration'ı kaldırmışlar. Çok kötü olmuş. Ama e, şu var. E, P V E Critical Damage yüzde otuz altı, yani Critical Damage'i yüzde otuz ikiden otuz altıya çıkarmışlar. Penetration'ı da otuzdan kırka çıkarmışlar. Şu şekilde e, P V E dediği sadece yani yaratıklara karşı biz bunu kullanabileceğiz. Yani daha işlevsel olacak. E, o yüzden bir kaybımız yok açıkçası. Ama, ama tabii ki e, savaşlarda vesaire şey açısından, P V P atanlar açısından kötü olmuş. E, burada da Water Aura'mızı görebilirsiniz. E, bu da gerçekten Chaos yedi için çok kullandığım bir auralardan biri. E, Resist Critical Damage'ı yüzde on sekiz olmuş. Çok güzel. Ignore Accuracy yüzde yüz on beş olmuş. Damage Reduction kaldırmışlar. Resist Skill Amp artmış. E, Cancel Ignore Damage Reduce gelmiş. Bu da sanırım atak arttırıcıydı. Damage Reduction'ı kaldırıp bunu getirmişler. E, bence daha etkili olabilir diye düşünüyorum.
Benim kullandığım e, Water Aura ya da Ice Aura olabilir bu arada. Bunlarda da değişiklikleri görebilirsiniz. Hepsini tek tek okumayacağım. E, çok fazla zamanınızı almak istemiyorum. E, artık itemlarda da şöyle şeyler gözükecekmiş. İşte hangi class falan filan. Pek önemli değil. E, artık Arcana of Laws'la Arcana of Guardian aynı anda takılabilecekmiş. Bu da güzel bir gelişme. Yani o kadar şey değil. E, şimdi over level artı elli, yani iki yüz elli level üzerine e, Aura Awakening diye bir sistem geliyor. E, şurada yazıyor zaten. Fire, Lightning, Ice, Water, Earth Aura, yani Awakening, yani uyandırılış için şey değilmiş, yani olmuyormuş. Bu Awakening'e uyandırılış diyeceğim. E, bu şekilde bir çeviri yapacağım. Burada diyor ki each aura can grow through five stages with total ten option slots for each aura mode diyor. beş tane aşamada tam olarak e, final haline geliyormuş, final haline geliyormuş. P V P'de kullanılamıyormuş. E, şuradan bir buton eklemişler sanırım. Buradan ulaşabiliyormuşsunuz. Gayet de güzel olmuş. Yani Mortal Kombat bilenler varsa bir Scorpion, Sub-Zero benzetmesi yaptım şu an biraz. Güzel olmuş. E, bu da bildiğiniz gibi şey gibi yani e, iki yüz level olanlar bilir. Overlord gibi olmuş. Çok hoş bence. Artı özellikler veriyor. Yani oyuna bu tarz yeniliklerin sürekli olarak gelecek olması oyunu diri tutar. Benim fikrim. Every five minutes of using Aura Mode, one awakening point will be granted. Her beş dakikada bir puan kazanıyormuşsunuz. Yani çok kolay bir şekilde bunu şey yapabilirsiniz. Sanırım dungeon bitti, bittiğinde bu puanları kazanıyormuşsunuz. Burada diyor ki disconnect ve e, dungeon'ı durdurduğunuzda puan kazanmazsınız diyor. Slot opening, e, şu slotları açmak için de mekanizm diye bir şey, mekaniği neymiş? Troglus Golden Fruit bildiğiniz üzere. Bir de Aura Mod Skill Book. O da N P C Chloe'den alınacakmış. Geldi pardon. Şimdi e, bir tane slot için ilk şeyde on tane Golden Fruit, bir tane Skill Book istiyormuş. Sonra diğerlerinde de işte iki slot için yirmi tane, otuz tane, kırk tane. O şekilde gidiyor. Bunlara gelince değiniriz. Burada da normal ve, ve Awakened modları görebilirsiniz. İşte Awakened Ice, Awakened Aura.
Awakening Point per Mastery Training Level. Bir tane de beş level'a, birinci seviyede beş level'a kadar şey yapabilecek misiniz? Bir tane kazanıyor musunuz? Arttıkça kazandığınız puanlar da artıyor. E, burada verdiği şeyleri gösteriyor. Mesela Fire Aura'nın son hali level beş mesela. All Attack Up iki, All Attack Up bir. E, gerçekten çok güzel yani e, auraların da gelişmesi. Bunlar dungeon'da çok işimize yarayacak diye düşünüyorum. Mesela Awakening modların verdikleri Lightning'e bakalım mesela. Toplamda yüz, yüz seksen accuracy, on beş all attack up, P V E yüzde yirmi critical damage canavarlara karşı, yirmi beş penetration, yüzde on all skill amp, increase aura duration. Bir de aura'nın üzerinizdeki şeyini, e, durma saniyesini arttırıyor. Müthiş yani. E, bu özellikler geldiğinde çok daha güzel dungeonlar dönebiliriz yani. Daha sağlam hem de daha güçlü. E, bence çok güzel olmuş. Ve e, geldik <laughs> yeni skill'lere. E, şimdiden hayırlı olsun diyorum. Böyle büyütebilirsem çok büyüttük. Geldik yeni skill'lere. Şimdi e, tek tek hepsini okumaya çalışacağım aslında. Çalışmamam lazım. Çünkü çok fazla e, vakit alıyor. Burada notları var şu şekilde. Yeni sekmede açabilir miyim acaba? Daha iyi. Heh, tamam. Şimdi Warrior'a gelen yeni skill. Frenzy. Neymiş? Bakalım. P V E Penetration. Yaratıklara karşı yetmiş Penetration, doksan atak, altmış Penetration, Ignore Resist Skill Amp. Artı on beş ama sizden de eksi altı yüz Defense Rate alıyormuş. E, bu bir buff skill'iymiş. Yani açıyormuşsunuz. E, partiye atılabiliyor mu bilmiyorum. Büyük ihtimalle single diyor. Yani sadece kendiniz kullanabiliyor musunuz? E, buff skill'iymiş. Gayet güzel. Rhino Toughness diye bir skill. E, bu da buff skill'iymiş. E, Absolute Evasion otuz times, yani otuz kere şey yapabiliyor musunuz? E, kaçabiliyor musunuz yani? Vuramıyorlar size otuz kere. E, Cancel Ignore Damage Reduction yüzde artı yüz. P V Ignore Penetration üç yüz, P V Damage Reduction yüz yani. Bunu bastığınızda bildiğiniz ölümsüz gibi bir şey oluyorsunuz yani. E, Blader'ın ölümsüz skill'i savaşçı arkadaşlara da gelmiş. Hayırlı olsun. Üstünüzde kalma süresi on dört saniyeymiş. Cooldown'u yüz seksen saniyeymiş. <laughs> Evet, <laughs> şimdi isyan etmeyin arkadaşlar. Blader'a geldik. Blade, Blader'a <laughs> yani komik geliyor hala buff gelmesi bir Blader oyuncusu olarak. Doom Blade buff skill.
Sanki <laughs> bizdeki şeyler e, buff skill'leri yetmiyormuş gibi. P V Critical Damage yüzde doksan, P V All Skill Amp yüzde on iki, Critical Rate üç, Max Critical Rate üç, P Penetration elli, Attack doksan, Critical Damage otuz beş, All Skill Amp dört ama aynı zamanda Evasion eksi yedi yüz elli, Defense Rate iki, eksi iki bin iki yüz. Yani bunu basarsanız çok vuruyorsunuz ama ölme şansınız da artıyor. Ee, Initiation'la birlikte, yani ölümsüzlükle birlikte basıldığında güzel bir partner olur. Ama yani ne yapmaya çalışıyorsunuz hani? on üç K Blader'ım ben mesela. Bu skill'i bassam diğer skill'lerle beraber kırk elli K'ya çıkacak yani. Ee, yaptıkları çok garip yani. Herkese Blader mı oynatmaya çalışıyorlar. Böylece kendi yorumumu da bir dahil etmiş olayım. Ee, diğer gelecek skill de Vampiric, Vampiric Movement. Ee, H P Absorb Up yüzde yedi, H P Absorb per hit yüzde yüz on, Ignore Accuracy bin, P V Ignore Penetration yüzde artı iki yüz elli, Resist Critical Damage yüzde iki yüz mü? Bu da buff skill, duration on iki saniye. Abi bir tane daha initiation getirmişsiniz yani. Ama bu S P kullanıyormuş da yani ne kullanırsa kullansın, gerçekten aklım almıyor yani sevgili Cabal. Herkesi Blader'a itiyorsunuz. Neyse, Wizard. E, Wizard için de yeni bir skill gelmiş. Force Unleash diye. E, yeni bir buff skill. E, Wizardlar biliyorsunuz çok kırılgan, Wizardlar için güzel olmuş diye düşünüyorum. P V Penetration yüzde yüz elli. E, All Skill Amp X e, kendi All Skill Amp'ınızda çarpı yüzde yüz bir veriyor diye anlıyorum ben. Buradan Critical Damage, Magic, Magic Attack vesaire veriyor. E, S P buff'ını değiştirmişler. Regeneration of C P üç yüz every üç, üç saniyede bir üç yüz veriyormuş. Pardon, bu yeni bir skill'miş. Özür diliyorum. Değişiklik olarak algıladım. Çok benzer. E, share cooldown with Raise Spirit diyor. Aynı anda şey olabilirmiş. E, artı üç yüz S P veriyormuş üç saniyede bir, yani diğer S P skill ile de aynı anda kullanılabiliyor büyük ihtimalle. E, Force Archer'a yeni bir buff gelmiş. E, duration on sekiz saniye. Burada da bildiğiniz üzere buradan okuyabilirsiniz. İşte P V skill amp, critical damage vesaire veriyor. E, heal skill gelmiş. dört bin heal veriyor. Gayet güzel. Force Archer arkadaşlar için. Force Shielder pek ilgimi çeken bir class değil. Lanet bir class. Bilmiyorum. Blind Fury diye bir debuff skill'i gelmiş. Force target to focus on your character. Ee, şey gibi. Aggro gibi direkt size dalıyormuş yaratık. Bundan da bahsetmiş olalım. Ee, Force Blader'dan biraz bahsedeyim.
Ee, yeni bir şey geliyormuş. Buff skill'i. Critical Rate, Max Critical Rate, işte Ignore Resist Critical Rate. Bu da gayet güzel. Ignore Resist Critical Damage yüzde altmış. E, Blader arkada, e, Force Blader arkadaşlar için gerçekten güzel bufflar. Bir diğer Elemental Barrier'da işte Ignore Accuracy dokuz yüz, Cancel Ignore Damage Reduction veriyormuş. Bu da on üç saniye durma özelliğinde. E, Gladiator'a vesaire pek değinmeyeceğim. E, burada videoyu durdurup bakabilirsiniz verdiği özelliklere. E, Force Gunner'da da Damage Absorption ab, Absorb Absorb Absorption <laughs> Che Guevara'ya döndü. Damage Absorption e, artı üç bin altı yüz. Bu da on beş saniye kalıyormuş. Overfire diye. E, genelde şöyle özetleyeyim. E, tüm karakterlere on beş, on iki ile on sekiz saniye aralığında e, buff skill'i gelmiş kendi üzerinize basabileceğiniz. İşte bunlar P V E Penetration, Critical Damage vesaire veriyor. E, bir de yeni bir özellik var. E, New Passive, Passive Skills, yani yeni pasif yetenekler eklenmiş ve buna da Mastery, yani e, Mastery'yi ne olarak çevirebilirim? Ustalık deniyormuş. Mesela savaşçı ustalığı diyor burada. İşte Warrior Mastery ne veriyormuş mesela? E, P V P Resist Sword Skill Amp yüzde on, yüzde beş. Blader Mastery'sinde yüzde altmış H P, yüzde yedi şey, yüzde iki falan. Hmm, bu gayet güzel aslında böyle yeniliklerin oyuna daha fazla eklenmesi ve e, gerçekten çok e, güzel bir şey daha var. Skill Transcendence, Transcendence ne demekse? Transcendence, Transcendence. Çok fazla on beş dakika falan konuştum bu arada, böyle şive kayması tarzı şeyler olabiliyor. Şimdi Skill Transcendence nedir? E, skill'lerinizi yükseltebiliyorsunuz yani. Çok şükür ki böyle bir şey gelmiş. Mesela şurada gördüğünüz üzere, hemen daha yakından niye görmeyelim ki? Şurada gördüğünüz üzere Blader'ım ben mesela. E, B M iki mi arttırıyorum. Müthiş, süper. E, bu tüm battle modlar için geçerliymiş. B M bir, B M iki, B M üç. E, yükseltmek için bazı şeyler istiyormuş. Bir de Overlord level'ınıza bağlıymış bu. Yani ben yaklaşık doksan beş Overlord'um. Gördüğünüz gibi hesapta yaklaşık on iki on üç K oldu. Çok kısa bir sürede bayağı arttırdım. Neyse. Şuraya gelelim. Buraları geçiyorum. Burada nasıl açacağınızı vesaire gösteriyor. Mesela örnek olarak bir skill göstermişler burada. Bu hangi class'ın skill'i bilmiyorum. Force Archer olabilir. E, şurada mesela şey gibi hani e, size nasıl örnek vereyim? Chaos Upgrade'de gözüküyor ya item'ın altında. Aynı onun gibi mesela Overlord yüz işte şu kadar veriyor sizin çalıştığınız özellik. Bunu skill'in altında gösterecekmiş.
Bu yukarıda bahsettiğim P V E P V P olayı. Zaten buna değindik. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, buradan kendi skill'lerinize bakabilirsiniz. Ee, bu skill'ler hakkında ne düşünüyorsunuz? Siz de benim gibi Blader hakkında aynı mı düşünüyorsunuz? Ee, yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Ee, umarım işinize yaramıştır. Ee, siz büyük ihtimalle okumuşsunuzdur. Okumayan, bilmeyen arkadaşlar için de e, umarım işinize yarar. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ee, yorumlarınızı yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.